Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın özel görüntüleriyle, özel paylaşımlarıyla yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.